Rezil oldular bütün bozkıra derler. Çift baş kurdun pençesi çok gülmüş derler. Utanmasak biz de güleceğiz derler.
Tamam hadi siz gidin.
Neler neler.
Bütün bozkıra rezil oldular derler Ulu Ecem. Çift başlı kurdun pençesi çok gülmüştür derler. Utanmasak biz de güleceğiz derler.
Kaya.
Ne olur Kaya Tegin, çift başlı kurdun pençesi diye astığınız kız pençe değil miymiş?
Çocuğu sorgularız Uzlubek. Öğreneceğiz.
Dileriz ki Balan'ın dedikleri doğru çıkmaya. Kağan'ın onuru zedelenmeye.
Ulu Kağan'ın onurunu bir çapulcu zedeleyemez.
Ulu Kağan direğe kurt yerine kuzuyu astıysa zedelenir Ulu Ecem, zedelenir.
Bize bu kızı pençe diye getiren Saltuk. Nerededir Kaya?
Yarın av toyu başladığında sizler Kaya Tegin'le beraber gün doğusuna, sizler Temur Tegin'le beraber gün batısına gideceksiniz. Siz de benimle birlikte Karayan'a geleceksiniz. Balamir Yapgu'nun çerileri de Kızılyan'a gidecek. Dört bir yandan avlarımızı buraya süreceğiz. Alpagu Hanımız da vuracak. Anlaşıldı mı? Beglerden yahut elçilerden sürek avına katılmak isteyen olursa buyursunlar. Haydi şimdi atlarınızı ısmarlayın.
Saltuk Begim.
Rengin atmış, ne oldu?
Saraydaki şölende çift başlı kurdun pençesinin sahte olduğu anlaşıldı.
Nasıl?
Pençeyi tanıyan bir çocuk geldi. Bu direkteki sahte dedi. Budun ayakta.
Çolpan'ı bulmam lazım. Tehlikede.
Sen bana ihanet ettin.
Ben sana nasıl ihanet ettim? Yasavulun Saltuk gibi yanlış kişiyi getirerek mi? Yoksa oğulların gibi suçluları yakalamayı beceremeyerek mi? Ya da kandaşımdan kuşku duyarak mı? Ben sana nasıl ihanet ettim?
O çocuğu bütün beylerimin önünde konuşturarak, yanlış kişiyi direğe astığımızı tüm budunlarıma söyleyerek.
Bunu söylemek benim görevim Alpago. Kurultay kimi Kağan seçtiğini ve yakında kimi Kağan seçeceğini bilmeli.
Alamir, sen ne dersin?
Kırk gün nişan toyu yapılsın dedin. Nişan toyunun yanına kurultay toyu olana. Zaten kurultayda söz hakkı olan bütün bekler burada. Kırkıncı gün gök kurultayı toplana, yeni Kağan seçile.
Bak töre düşmanı. Bak! Dokuz kutlu yasamızda ne yazar? Gök kurultayı Tengri'nin kut verdiği kişiyi Kağan seçer. Gök Tengri kutunu bana verdi. Kurultay da beni Kağan seçti.
Gök Tengri kutunu geri alırsa kurultay yeni Kağan'ı seçmeyecek mi? Törede yok mu?
Ulu Kağan'ımız savaşta mı yenildi, yurt mu kaybetti? Nereden bilirsin Gök Tengri'nin kutunu geri aldığını?
Gök Tengri kutunu aldığı hanı korumaz. Sana da öyle olmadı mı? Bir çapulcunun seni vurmasına izin vermedim. Alpago, Gök Tengri seni korumaz. Haftalardır iyileşmedi. Hala korumuyor. Şimdi yanlış kişiyi asmana neden olmadı mı? Bütün buduna rezil olmadın mı? Kurultayı toplama hakkımı kullanırım. Gayrı kutundan kuşku duyarım. Bunu kurultaya söylemek boynumun borcu. Yeni Kağan'ı seçmek de kurultayın borcu.
Boy bekleri ayakta. Halk tetikte. Ya şimdi çıkıp kurultayı ilan edersin ya da ben ilan ederim.
Timur. Sakın. Tamam. Konuşacağım.
Gir.
Çolpan Hanım, Saltuk Bey'den haber var. Şahin getirdi. Ne olmuş Çolpan Hanım?
Pençenin sahte olduğu ortaya çıkmış. Alpagu zaten yaralı.
Sahte pençeyle tahtı iyice sallanacak. Şimdi tahtı sallanırsa bizi yıkar.
Nasıl?
Gerçek pençenin peşine düşer. Bize ulaşır. Kahırlar olsun.